Bize göre bütün dünya bir masaldır. Kurulduğu günden, yaratıldığı günden bugüne kadar bir masaldır ve ahiret günü bir masal olacaktır. Anlatılır, hikaye edilir. Zamanın birinde bir padişah varmış. Bir saray yaptırmış. Ama bütün sermayesini, zenginliğini, bütün imkanlarını harcamış. Demiş ki ben öyle bir saray yapacağım ki hiçbir kusuru olmayacak. Hiç kimse bu sarayda bir kusur bulmayacak demiş. Öyle bir saray yapacağım demiş. Bütün memleketinin ustalarını, mimarlarını, efendime söyleyeyim sanatkarlarını hepsini bir araya getirmiş. Uzun yıllar gayret ve emek sarf etmiş, zenginliğini kullanmış ve çok güzel, mükemmel, böyle dünyada eşi benzeri olmayan bir saray yapmış. Halkını sarayına davet ediyormuş, sarayını gezdiriyormuş. Sarayın gezmesi, dolaşması bittikten sonra da dönüyormuş, diyormuş ki sarayımda bir kusur var mı? Benim bu sarayımda bir eksik var mı? Herkes diyormuş ki efendim biz gezdik, tozduk, her tarafına baktık. Bu sarayınızda hiçbir eksik ve kusur bulamadık diyorlarmış. Böylece memleketinin bütün insanlarına o sarayı gezdirmiş ve her seferinde de hepsine sormuş. Bu sarayın bir kusuru, bir eksiği var mı demiş. Bir gün sabah uyanıyor, bakıyor ki sarayın önünden birisi geçiyor. Böyle bir fakir, derviş kılıklı birisi. Bu sarayı gezmiş mi diyor, bilmiyoruz efendim, çağırın bakayım diyor. Getiriyorlar fukara elbisesi içerisinde birisi. Diyor ki sen benim sarayımı gezdin mi diyor. Derviş hayır efendim gezmedim diyor. Peki gel hadi ben seni gezdireyim diyor. Alıyor o dervişi, bütün sarayın her tarafını gezdiriyor. Sarayın gezmesi dolaşması bittikten sonra dervişi alıyor karşısına. Söyle bakalım diyor. Sen benim bu sarayımda bir kusur, bir eksiklik buldun mu diyor. Derviş başını eğiyor. Efendim diyor, çok büyük emek sarf etmişsiniz diyor. Ama bu sarayın diyor iki tane ufak kusuru var diyor. İki ufak kusuru. Padişah hiddetleniyor. Değil mi? O güne kadar hiç kimse sarayında kusur bulmamış. Kimse bir eksiklik bulmamış. Hiddetleniyor. Ve hey diyor, sen kimsin ki benim bütün bir ömrümü verdiğim bu sarayda eksik ve kusur bulursun diyor. Önce kızıyor, hiddetleniyor, sonra sakinleşiyor. Söyle bakalım diyor, neymiş bu kusur? Derviş fukara tabii <laughs> korkuyor, ürküyor, başını önüne eğiyor. Ama Allah'ı bildiği için de hiç korkmuyor. Dönüyor diyor ki efendim, bu sarayın birinci kusuru diyor, bu saray er geç bir gün yıkılacak diyor. Padişah bir duruyor. İkincisi neymiş peki diyor. İkincisi de şu diyor, bu sarayın sahibi mutlaka bir gün ölecek diyor. İşte bu sarayın iki kusuru diyor.